Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Elif, Lam, Ra. Bunlar kitabın ve apaçık anlatan Kur'an'ın ayetleridir. Bir zaman gelecek ki inkar edenler, keşke Müslüman olsaydık diye temennide bulunacaklardır. O halde onları kendi başlarına bırak ki yesinler, eğlensinler, boş umutları onları oyalıya dursun. Çünkü onlar yakında gerçeği anlayacaklardır. Biz hiçbir kenti onun bilinen bir yazısı olmaksızın yok etmemişizdir. Hiçbir toplum kendisi için belirlenmiş olan süreyi ne öne alabilir ne de erteleyebilir. Onlar dediler ki, ey kendisine uyarı indirilen, sen gerçekten cinlenmişsin. Eğer doğru söylüyorsan bize melekleri getirmeli değil miydin? Biz melekleri ancak gerçekle indiririz. Bu takdirde de inkar edenlere hiçbir şekilde süre verilmezdi. Hiç kuşkusuz Kur'an'ı biz indirdik, biz. Onun koruyucuları da elbette biziz. Andolsun ki biz senden önce eski topluluklara da elçiler gönderdik. Onlara hiçbir elçi gelmedi ki onu alaya almış olmasınlar. Böylece biz bu alay etme hasletini suç işleyenlerin kalbine sokarız. Onlar öncekilerin başına gelenlere rağmen yine de Kur'an'a inanmazlar. Eğer onlara göğe doğru bir kapı açsaydık ve onlar da oradan göğe yükseliyor olsalardı, yine de kuşkusuz gözlerimiz büyülendi. Evet, biz gerçekten de büyülenmişiz derlerdi. Andolsun ki gökte bir takım burçlar yarattık ve seyredenler için onu süsledik ve göğü her kovulmuş şeytandan koruduk. Ancak şeytanlar içinden kulak hırsızlığı yapacak olan olursa, o takdirde parlak bir ateş alevi onu izlemeye koyulur. Yere gelince biz onu yaydık, üzerine sabit dağlar yerleştirdik ve orada her şeyi ölçülü bir biçimde bitirdik. Böylece biz orada hem sizin hem de sizin beslemekle yükümlü olmadıklarınız için yaşama imkanları sağladık.
Var olan hiçbir şey yoktur ki kaynağı bizim yanımızda olmasın. Ama biz onu ancak belli bir ölçüye göre indiririz. Biz bitkileri döllendirmek üzere rüzgarlar göndeririz. Susuzluğunuzu gidermek için de gökten su indiririz. Şüphesiz onun kaynağını elinde tutan siz değilsiniz. Gerçekten yaşamı sürdüren de, ölümü gerçekleştiren de sadece biziz. Sonunda her şeye varis olacak olan da biziz. Andolsun ki biz, sizden önce gelmiş olanları da, sizden sonra gelecek olanları da biliriz. Kuşkusuz kıyamet gününde onları toplayacak olan senin Rabbindir. Gerçekten O, çok bilge olan, çok iyi bilendir. Andolsun ki biz insanı kuru bir balçıktan, şekil verilebilen kara balçıktan yarattık. Cinlere gelince biz onları da daha önceden kavurucu ateşten yaratmıştık. Bir zaman Rabbin meleklere demişti ki, ben kuru bir balçıktan, şekil verilebilen kara balçıktan bir insan yaratacağım. Onun yaratılışını tamamlayıp ruhumdan üflediğimde önünde secdeye kapanın. Bunun üzerine İblis dışında bütün melekler hemen secde ettiler. O secde edenlerle birlikte olmayı reddetmişti. O zaman Allah dedi ki, ey İblis! Secde edenlerle birlikte olmayışının sebebi nedir? İblis dedi ki, kuru bir balçıktan, şekillenmiş kara balçıktan yarattığın bir insana secde edemem. Allah dedi ki, öyleyse çık buradan, çünkü sen kovuldun. Bu yüzden hesap gününe kadar hep lanetli olarak kalacaksın. İblis dedi ki, ey Rabbim! Öyleyse insanların yeniden diriltilecekleri güne kadar bana süre ver. Allah buyurdu, sen zamanı bilinen bir güne kadar süre verilenlerdensin. İblis dedi ki, ey Rabbim! Beni azdırmana karşılık ben de yeryüzünde onlara kötülüğü süsleyeceğim ve onların içinden senin gerçek kulların dışında hepsini mutlaka azdıracağım.
Allah dedi ki, benim gerçekleştirmeyi üstlendiğim dosdoğru yol budur. Senin sana uyan azgınlar dışında kullarım üzerinde hiçbir gücün olmayacaktır. Onların hepsine vaat edilen yer cehennemdir. Onun 7 kapısı vardır ve kapıların her birinden girecek olan belli bir grup olacaktır. Allah'tan korkanlara gelince, onlar cennetlerde ve pınarların başında olacaklardır. Oralara güven içinde selametle girin denilecektir. Biz onların göğüslerindeki kin ve nefreti çıkarıp atmışızdır. Böylece onlar kardeşler olarak divanlar üzerinde karşı karşıya oturacaklardır. Orada onlara yorgunluk dokunmayacak ve oradan çıkarılmayacaklardır. Kullarıma benim gerçekten çok bağışlayıcı, çok merhamet edici olduğumu ama azabımın da gerçekten can yakıcı bir azap olduğunu haber ver. Onlara İbrahim'in konuklarını anlat. Hani bir zamanlar melekler onun yanına girdiklerinde selam dediler. İbrahim de biz gerçekten sizden korkuyoruz diye karşılık verdi. Bunun üzerine melekler, korkma çünkü biz sana bilgin bir oğul müjdeliyoruz dediler. O da onlara, bana ihtiyarlık çökmüşken mi müjde veriyorsunuz? O halde neye dayanarak bana müjde veriyorsunuz dedi. Melekler, biz sana gerçeğe dayanarak müjde veriyoruz. Bu yüzden umut kesenlerden olma dediler. İbrahim dedi ki, Rabbinin rahmetinden, sapkınlardan başka kim umut keser? Ey elçiler, başka ne göreviniz var diye sordu. Onlar dediler ki, biz Lut'un ailesi dışında suç işleyen bir toplumu yok etmek için gönderilmiş bulunuyoruz. Biz Lut'un geride kalanlardan olmasını uygun bulduğumuz karısı dışında onların hepsini kurtaracağız. Sonra elçiler Lut'un ailesinin bulunduğu eve gelince Lut dedi ki, siz buralarda tanınmamış kimselersiniz. Bunun üzerine melekler dediler, gerçek şu ki biz sana onların kuşku duymakta oldukları azabı getirdik. Biz sana gerçeği getirdik. Şüphe yok ki biz doğru söyleyenlerdeniz. Gecenin bir vaktinde aileni yola çıkar. Sen de arkalarından onları izle. Ancak sizden hiç kimse arkasına dönüp bakmasın. Size söylenen yere doğru yürüyün. Ve Lut'a şu buyruğumuzu bildirdik. Sabaha doğru bu insanların kökü kesilmiş olacaktır.
Kent halkı sevinerek Lut'un yanına geldiler. Lut dedi ki, bunlar benim konuklarımdır. Sakın beni utandırmayın. Allah'tan korkun, beni rezil etmeyin. Onlarsa, ey Lut, biz seni başkalarının işine karışmaktan alıkoymamış mıydık dediler. Lut dedi ki, işte bunlar benim kızlarımdır. Dediğinizi illa da yapacaksanız. Ömrüne yemin olsun ki onlar kendilerinden geçmiş, başka bir şey düşünemez duruma gelmiş bulunuyorlardı. Güneş doğarken o korkunç ses onları yakalayıverdi. Böylece biz o kentin altını üstüne getirdik ve üzerlerine çamurdan pişmiş taşlar yağdırdık. Gerçekten bunda düşünen, keskin anlayışlılar için ibretler vardır. Çünkü o kent bugün bile var olan bir yolun üzerinde bulunmaktadır. Kuşkusuz bunda inananlar için bir ibret vardır. Eyke halkı da gerçekten zalim kimselerdi. Bu yüzden biz onlardan öc aldık. Her iki kentten geriye kalanlar hala işlek bir yol üzerindedir. Andolsun ki Hicr halkı da elçileri yalanlamıştı. Biz onlara ayetlerimizi verdik, ancak onlardan yüz çevirdiler. Onlar dağları oyarak oralarda kendilerine güven içinde yaşayacakları evler yapıyorlardı. Sabaha doğru o korkunç ses onları da yakalayıverdi. Böylece kazandıkları kendilerine hiçbir yarar sağlamadı. Biz gökleri, yeri ve bu ikisi arasında bulunanları ancak gerçekle yarattık. Kıyamet anı mutlaka gelecektir. Şimdi sen güzel bir hoşgörüyle hareket et. Kuşkusuz senin Rabbin, yaratan, çok iyi bilendir. Andolsun ki biz sana tekrarlanan yediği ve çok büyük Kur'an'ı verdik. O halde sen onlardan bazı kimselere verdiğimiz dünyalığa gözünü dikme ve onlar için de üzülme. Ancak inananlara şefkat kanatlarını indir. Ve kuşkusuz ben apaçık bir uyarıcıyım de. Nitekim biz komplo kuranlara da azap indirdik ki onlar Kur'an'ı parça parça kıldılar. Rabbine yemin olsun ki onların hepsine yapmakta olduklarının hesabını mutlaka soracağız.
Sana buyurulanı açıkça bildir ve Allah'a ortak koşanlardan uzak dur. Çünkü biz alay edenlere ve Allah'la birlikte başka tanrı edinenlere karşı sana yeteriz. Onlar yakında gerçeği anlayacaklardır. Andolsun ki biz onların söylediklerinden dolayı göğsünün daraldığını biliyoruz. O halde Rabbini överek tesbih et, secde edenlerden ol. Ve sana ölüm gelinceye kadar da Rabbine kulluk et.